Merhaba arkadaşlar, Sevim'in İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugün Çin iğnesi yaptığım işleri göstereceğim. Ve bunu da yine otuz yıl kadar önce gittiğim Kız Meslek Lisesi'nin akşam sanatı kursunda işlemiştim. on iki kişilik masa. Evet arkadaşlar, bunu yine arkasını tertemiz, düğümsüz işledim. Ve kenarına siperlon dediğimiz bir ip türüyle dantel geçirdim. Masam olmadığı için, büyük masam olmadığı için bunu şimdi yerde gösteriyorum. Bunları kızlarıma paylaştıracağım. Evet arkadaşlar, bunu da yine akşam sanatında işlediğim bir işim. Bunu elde aplike yaptık. Bunun üzerine parça kesip diktik ve bunu her tarafını elimizde sardık. Buralarda çin iğnesi işledim. Şuraları tohum işi yaparak bir bohça işledik. Bu da yine benim çeyizimden. Kenarlarını buna sıçan dişi diyoruz. Antikamızın adı sıçan dişi. Arkadaşlar, bu da makinada aplike işi. Bunu da sünger makinesi aldığımız zaman üç gün kurs veriyorlardı. Sonra da ücretli olarak bir ay daha devam ettim. Ve bunun gibi birçok iş yaptım. Evet, bunu da makinada geçirerek aplike işi yaptım. Evet, kenarlarını da makinada piko yaptık. Bunu ben sürekli kullandığım bir bohçam. Evet arkadaşlar, bunu da yine makinada sarma işi yaparak ilk yaptığım, birazcık düzgün olmadı ama ilk kez yapmıştım. Bu da bir seccademiz oldu. İlk yapmama göre yine biraz güzel. Evet arkadaşlar, bunları da otuz yıl kadar önce işlediğim Türk işi sehpa takımlarım. Biliyorsunuz ki daha önce üçlü sehpalar vardı. Bir ortada, iki de yanlarda küçük sehpalarımız olurdu.
Gittiğim kursta, yani Kız Meslek Lisesi'nin akşam sanatı kursuna gittim. Bunları orada işledim. Şimdi arkadaşlar hazır Maraş işi yapıyorlar. Buralarımız Türk işi oluyor. Türk işi, bu kumaşımızı sayarak işlemiştim. Burası Maraş işi oluyor. Buralara biz altına vinlex kesip e, üstüne sarıyorduk. Evet arkadaşlar, biz vinlex koyarak işlemiştik. Fakat şimdi bunları Maraş işi olarak alıyorlar, hazır yapılı. İğneyle tutturuyorlar. Güzelce hazırca Maraş işi yapmış oluyorlar. Ben burada hem Maraş işi hem e, Türk işi olarak bu sehpa örtümü burada balık sırtı yaptık. Buraları gözeme deriz. Gözeme yaparak işimizi yaptık. Evet, artan iplerimizi bu simimiz halen saklıyorum. Yine lazım oluyor. Gittiğim kursta çocuklarıma işler yaptım. Simimiz üç ayrı tonda üç geçiş yaparak üç geçiş yaparak mavi tonlarımız. Pembe ipimi bir tanesini bitirmişim. Evet, koyudan açığa doğru giderek işlemişiz. Ve bu da yapraklarını yaptığım yeşil iplerim. Evet arkadaşlar, ben evet her zaman söylediğim gibi bütün işlerimin arkaları sanki düz yüz gibi olur. Kesinlikle düğüm yapmam. Burayı da serilebilir yani. Evet, yağlı boya gibi işlerimiz. Evet, bunlar da küçük parçalarımız. Bu altlarını örümcek bağladım. Bunları sizlerle sonra nasıl yapıldığını göstereceğim. Evet arkadaşlar. Yağlı boya gibi durmuyor mu? Sanki boyama gibi. Evet arkadaşlar, yine bir Türk işi. Bizler eskiden buna şase derdik. Bunun içerisini açarak yatağımızın üzerine koyar ve bunun içerisine pijamalarımızı koyardık.
Bunu da yine sırmasını da ben yaptım. Eskiden elyaf yoktu. Çok ince süngerler vardı. Sünger alıp içine koyarak bunları da çizerek makinede ben geçirdim. Evet. Kızım görünce ya anne ne kadar zahmetli işler yapmışsınız, bunlara ne gerek var diyor. Ama bizler bunları hevesle işledik. Yine burada Maraş işi kullandık ve balık sırtı işleyerek şasemizi yine böyle tamamladık. Evet arkadaşlar, yaptığım işlerin iplerini saklıyorum. Yine lazım oluyor. Yine işlerimde kullanıyorum. Evet arkadaşlar, yine bir Türk işi. Bunu da seccade olarak işledim çeyizime. Evet, bu da yine balık sırtı. Laleler işledik ve yaprakları, çiçeklerimiz. Bunu da arkadaşlar yine ben çizerek, hatta buralarda hala karbon kağıdının çizgileri durur. Bunu da yine ben içine sünger alarak diktim ve sırıdım. Arkasına da astar geçirerek tamamladık ve kenarını süslemek için hazır aldığımız bir kordon kullandık. Ama yani bunun üzerine ben değişik bir şey düşünüyorum. Çünkü kızlarımın çeyizine vermek istiyorum bunları. Yaptığım işleri yarısını kullandım. Şimdi kalanları üç kızım var. Onlara paylaştırıyorum. Kız Meslek Lisesi'nin akşam sanatı kursuna gittiğimde işlediğim hesap işleri. Bunları da iki takım işlemiştim. Bunlar da yine üçlü sehpa. Eskiden üçlü sehpa, bir uzun iki kısa yapıyorduk. Ve bunun bir takımını ben ablama yapmıştım. Biri de kendimindi. Ablam vefat edince tekrar kızıma kaldı. Bunların bağlamasını yapmıştım. Fakat şunu öylece kaldı. Bunu da sizlerle beraber inşallah tamamlayacağım. Evet arkadaşlar, bu da yine üçlü sehpamız. Kızım bunun tersini seriyordu, düz zannetti. Evet, gördüğünüz gibi tersi de Düz gibi. Kesinlikle düğüm kullanmıyorum. Aralardan yürüterek işliyorum. Evet arkadaşlar, bu bir büyüğü. Bunlar da küçükleri. Evet, bunu da ucunu tamamlayamadım. Yalnızca örümceğini yapıp kalan sehpamın takımı. Evet arkadaşlar, arkası, önü aynen düz. Yine bunda da simimizi kullandık. Evet, yine burada iplerimiz aynı. Kalan iplerimizi saklıyorum. Bunun da iki tane örtüsü, küçük örtüsü. Bunu işlediğim zaman hocamız çok rica etti. Çok güzel işliyorsun, bana da bir takım yap demişti ama annem kendi işini yap, başkasına yapma diye bana işlettirmemişti. Evet. Evet arkadaşlar, bu işimde hesap işi ve Antep işi karışık. Bunun nasıl yapıldığını diğer videomda anlattım. Bu işimi de Sinem kızıma yaptım. Antalya'daki evli olan Sinem kızıma yaptım. Arkadaşlar, bu da bir diğer üçlü sehpamızın büyük parçası. İki parçasını kaybettik. Kızımın okuluna yurt dışından, Almanya'dan konuklar gelecekti. Ve oraya bir şark köşesi gibi bir köşe hazırlandı. Eski e, bakır kaplarımızdan, eski işlerden götürdüler. İki parçası o arada her zannedersem ya çocuklar düşürdü, artık onlar nasıl kaybolduysa iki parçası kayboldu. Bu hesap işi. Bu da hesap işiyle Antep işi karışık. Böyle bir küçük bir parça yapmıştım. Bunu da sizinle paylaştım.
Evet arkadaşlar, yine bir masa örtüsüne geldik. Bunu daha kurslara gitmeden önce bir akrabamız kendine işliyordu. Ben de başladım, evde işledim. Bunun aslında Antep işi oluyor. Hesap işi ile Antep işi karışık. Aslında şunların altının kesilmesi lazımdı. Fakat onu ben bilmediğim için işin adını bile bilmiyordum o zaman. Kursa gittikten sonra öğrendim. Ama kesmeden işledim. Böyle bir masa çalıştım. Kenarlarını yine antika yaptım. Bu da on iki kişilik masa örtüsü. Bunu ben e, ilk evlendiğimde e, yatak örtüsü olarak kullandım. Bunun kenarlarında önceden siperlondan saçaklar bağlıydı. Örümcek yapmıştım kenarlarını. Onun altına da saten geçirerek üç dört yıl ben bunu yatak örtüsü olarak kullandım. Bunun bir de şey, e, buzdolabı örtüsü vardı. Onlar da kırlent yapmıştım. Sonra tekrar bunu bozdum. E, gittiğim kursta e, hocamıza götürdüm. Bunu hani değişik bir şey yapayım diye söyledim. Hocamız da dedi ki bu kumaştan daha böyle kumaş bulunmuyor. Aynı böylece kalsın, kızlarım böyle kullansın dedi. Öylece bıraktım. Şimdi kızlarımdan birine, Funda'ya veya Gizem'e vereceğim. Evet arkadaşlar, bunu da buzdolabı olarak işlemiştim. Fakat masa örtüsünü yatak örtüsü olarak kullandığım için buzdolabını da arkasına değişik bir kumaş yaparak bunları da kırlent olarak kullandım. Ve sonra onu masa tekrar masa örtüsüne dönüştürdüm. Bunu da ortadan birleştirerek runner olarak yaptım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenir ve yorum yaparsanız sevinirim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.